Herkese selam. Bu video menopozda olanlar, erken menopozda olanlar, yumurtasında problem olanlar, kist olanlar için geçerli. Uzun bir video olacak. Bütün genç kızları da ilgilendiriyor, bütün kadınları ilgilendiriyor. Lütfen geçmeyin, çok önemli bir bilgi vereceğim. Benim başıma gelmez demeyin, herkesin başına gelebilir ve bu ergenlik çağında olan bir genç kız için bile. Şimdi bir tanem, 29 yaşındayım ve erken menopozum. Bunu da 25 yaşında öğrendim. Nasıl öğrendim? Ben 25 yaşına kadar adet döngüm hep 21. günde adet olurdum mutlaka. Hiçbir sorun yaşamazdım. Aksine böyle kanamam çok fazla olurdu, düzenliydi. Ağrı da olurdu, ağrı da çekerdim, tamam mı? Sonra bir gün benim adet gecikmelerim başladı ve bu 25 yaşında yaşıyorum. Adet gecikmelerim başladı. Normalde 21 günde olduğum adeti 30 gün olmaya başladım. 35 gün, 40 gün, 60 gün olmaya başladım. Başlarda çok önemsemedim ama sonra ağrım şiddetlenince ve kanamam parça parça gelmeye başlayınca ben bir doktora gitmek istedim. Ve bir gün bir sabah uyandığımda vajinamda bir şişme var. Dedim ki herhalde alerjik reaksiyon geçiriyorum. Ne bileyim, kullandığım vücut spreyi, kremi ya da kullandığım bir iç çamaşırı ya da günlük ped vesaire. Herhalde alerji oldum. Başta önemsemedim ama akşama doğru biraz öğlen saatlerine doğru daha doğrusu daha da böyle çok kabarınca doktora gitmeye karar verdim. Hemen özel bir hastaneye gittim. Doktorla konuştum. O da dedi alerjik reaksiyon olabilir vesaire dedi. Kullandığın şeyleri değiştir. Sonra ama orada da bir muayene etti ve smear testi vesaire aldı. Bu smear de zaten aynı gün çıkmıyor. 3-5 güne falan çıkıyor. Sonra bir gün doktorum asistanı beni arıyor. Hani sizi doktor hanımla görüştüreceğim. Sizinle özel olarak konuşması gerekiyor diye. Tabii dedim. Doktor beni arıyor. Ece Hanım dedi. Problem var. Dedim ki nasıl bir problem? Yani değerleriniz çok anormal görünüyor. AMH'ınız hiç olmaması gereken bir düzeyde, seviyede yaşınıza göre. Dedim bu ne yani? Ne olabilir? Dedi ki erken menopoz görünüyor. Dedim ki nasıl yani? Hani o zamanlar da bilmiyorum. Hani menopoz nedir? Menopoza girince ne olur? Nasıl bir sonuç olur? Bilmiyorum sonuç itibariyle. Doktorum bana bunu söyledi. Dedi ki isterseniz ya bizim de hastanede ya da gidin geniş kapsamlı bir devlet hastanesine gidin. Detaylı araştırılsın, tekrar tekrar bakılsın. Ama bunun üzerinde durun, çok önemli. İyi görmedim, özellikle bizzat sizi aramak istedim dedi. Sonra geniş kapsamlı bir devlet hastanesinden randevu buldum hemen ertesi güne. Doktora gittim, onlara söyledim. Dediler ki yok böyle bir şey yoktur, o yanlıştır falan, dönemseldir gibi. Onlar da test yapıyor, onlarda da aynı çıkıyor. Oradan gidiyorum başka hastaneye, onlara da aynı şeyi söylüyorum. Onlar da diyor ki yok öyle bir şey, yaşın çok erken. Orada aynı sonuç çıkıyor falan filan. En az ben 5-10 doktor dolaştım ya bunun için. İnanamıyorsun çünkü. İnanmak istemiyorsun ve her gittiğin doktordan farklı şeyi duyuyorsun. Erken menopoz ne demek? Şunu sana söyleyeyim. Neler yaşadım, neler geçirdim onu anlatacağım şimdi detaylıca. Sonuç olarak erken menopoz teşhisi koyuldu ve benim AMH değerim 0.001. Yani bu ne demek? Hiç yumurtan olmaması demek. Ve FSH'ım da yanlış hatırlamıyorsam çok düşük mü çıkmış oluyor, yüksek mi çıkmış oluyor? Orayı tam hatırlayamıyorum. Bu da demek ki FSH değeriniz sizin menopozda olup olmadığınızı gösterir. Ve benim adet kanamam kesildi ve ben adet olmamaya başladım. Ve benim bir anda vücut yanmalarım başladı. O kadar uykusu düzenli bir insanımdır ki akşam 10-11 deyince ben yatarım. Uyku düzensizliğim başladı. Geceleri ayak altımın yanma olayı başladı. Vücuduma ateş basması başladı. O kadar öfke problemim başladı ki ben normalde çok sakin bir insanım. Yani hiç işim olmaz, sakinimdir yani. Ve benim o vücut yanmalarım, yazın ortasındayız böyle hiç terlemeyen ben böyle vücudumdan o kadar ter akıyor ki. O kadar ağlıyordum, o kadar psikolojim bozuluyordu ki doktorlara gidiyorum. Diyorum ki doktora bunun bir ilacı yok mu? Doktorlar bana diyor ki hayır, ilaç kullanma. İlaç kullanırsan bu ileride senin kemik erimesine sebep olabilir. Daha da çok kötüye yorar. Bunun zamanla işte böyle alışacaksın vesaire gibi şeyler söylüyorlar. Ama vücutta adet görmüyorsun, kanaman yok. Vücut şişiyor, karnın şişiyor, vücudun su topluyor, ateş basıyor, ayaklarının altı yanıyor ve bu o kadar kötü bir dönemdi ki yaşayan bilir. Ve ben hayatımda bildim bileli yıllardır spor yapan bir insanım. Ve benim bir anda hep belim inceydi. Sonra belimden o kadar kilo almaya başladım. Karnım şişiyor, beslenmem düzgün, göbeğim şişiyor, karnım şişiyor. Anlayamıyordum. Meğerse menopoz olduğum için vücutta adet kanını atamıyorsun. Oradaki bir pisliği atamıyorsun yani. Vücut normal döngüde değil. Normal bir kadının çalıştığı hormonlar o bizde çalışmıyor, bende çalışmıyor. Dolayısıyla vücutta ekstra semptomlar oluşmaya başladı. Dedim ki bu böyle olmaz. Bir tane doktor buldum. O doktora gittim. Bana bir tane ilaç verdi. Dedi ki sen dedi bu ilaca nasıl doktorlar böyle bir şey söyleyebilir? Senin acil dedi önlem almamız gerekiyor ve bu ilaca başlamamız gerekiyor. Ve bu ilaç da hormon ilacı. Ve ben bunu her gün düzenli olarak bir tane içiyorum. Bunu içtiğimden beri yani yaklaşık 2-3 yıldır içiyorum. 2 yıldır içiyorum. Ateş yanmam yok. Vücutta terleme olayım yok. Ödemim vardı. Onu da artık sirkeyle vesaire atıyorum. Vücut düzene girdi. Öfke problemim hala çok yatışmış değil. Öfke problemim hala var ama yapacak bir şey yok. Bununla ilgili bazen sakinleştirici falan kullanıyorum. Psikiyatriye gidiyorum bazen, terapi alıyorum gibi öyle düşünün.
Şimdi ben de öyle bir durum ki AMH çok düşük, hatta bitik olduğu için benim çocuğum da olmayacak. Öyle bir durum söz konusu. Yani ben de şu an verilere göre çocuğum olmuyor. Dolayısıyla bu Allah'ın bilebileceği iş, olur olmaz ona kalmış ama doktor verilerine göre şu an çocuğum olmuyor. O yüzden sizden isteğim, size söylemem gereken şey, böyle şeyleri önemseyin. Adetiniz gecikiyorsa önemseyin. Direkt gidin kontrolünüze gidin. Kanamanız sıkıntılıysa, bir geliyor gelmiyor, az geliyor, koyu geliyor, parçalı geliyorsa doktora mutlaka gidin görünün. Muayene ettirin kendinizi. Yaşınız kaç olursa olsun, 40 da olsa, 50 de olsa, 18 de olsa, 25 de olsa gidin mutlaka görünün. Ve ben bütün çevremdeki kadınlara bunu öneriyorum. Birisi bana adetim düzensiz ya da şöyle bir ağrım var dediğinde hemen doktora yönlendiriyorum. Çünkü yaşayan bilir ya, kötüydü, çok ağladım, çok üzüldüm ama şu anda alıştım. Şu an öyle bir şey hissetmiyorum. Aa niye çocuğum olmayacak? Aa neden menopozdayım falan gibi ahlar var, şeyler bağlamıyorum. Bu da Allah'ın verdiği bir şey. O yüzden kendinizi bu konuda çok yıpratmayın, çok üzmeyin, suçlamayın vesaire. Belki böylesi daha iyidir. Belki Allah bana bunu verdiyse, çocuğum olmayacaksa belki hayırsız bir evladım falan olacaktı gibi. Bilmiyorum, böyle düşünüyorsun artık. Buna adapte oluyorsun. Dikkat edin yani. Bu kadar. Öpüyorum.